Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Hikmetin Kırk Kapısı isimli eserimizin sekizinci hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bugün paylaşacağımız hadisi şerifimiz İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde yer alan şu hadis-i şerifimiz. Metnimizi okuyalım. Üzerinde hep beraber konuşup düşünelim inşallah. An Selemete ibn Küheyl'in kal semi'tu Cündüben el-Alakiyye kal kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Men yusemmi' yusemmi' yusemmi'illahu bihi. Bir kimse yaptığı bir işi, bir iyiliği efendim duyulsun diye yaparsa Allah Teala onun niyetini herkese duyurur. Ve men yura yura anlaşılmasını sağlar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli dostlar, günümüzün de en büyük hastalıklarından birisi olan beğenilmek, takdir edilmek, övülmek, parmakla gösterilmek, görünen insan olmak, bilinen olmak, bu gibi bizi ön plana çıkaracak bir takım hisler ve duygular efendim hepimizin kalbinde gizli veya açık, bazılarımızda yüksek oranda, bazılarımızda düşük oranda, yani az ya da çok hepimizde mevcut. Bir şekilde yaptıkları kendisini görünür kılar. Buna rağmen tevazuyu da elden bırakmazlar. Bu arzulanan, istenen kişilik ve karakterdir. İkinci kişilik de aslında güzellik yapmak, Allah için bir şey yapmak, efendim adeti olmadığı halde sırf bu beğenilme, takdir edilme duygusuyla bu duyguları tatmin için başkalarının gözü önünde efendim e, takdirle karşılanacak davranışlarda bulunur. İnsanlar nezdinde görünür olan, bilinir olan, konuşulur olan konum neyse e, o fark edilecek konum için çabalar ve bunun için e, bir, bir takım güzellikler ortaya koyar ve bundan haz duyar.
İnandırıcılığı herkesi kendine hayran bıraktığını düşünerek bir kez daha kendisine Aleyhisselam'ın bizi uyardığı, kendisine karşı dikkatli olmamız gereken bir kişilik hali, ruh hali olarak görülmeli kardeşlerim. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam kim duyulsun diye bir iyilik yaparsa Allah onun bu niyetini herkese duyurur. Kim gösteriş için iyilik yaparsa Allah da onun bu riyakarlığını herkese gösterir buyurmak suretiyle, bu uyarısıyla insanın içi ile dışı arasındaki uyumsuzluğun tehlikesine dikkat çekiyor. Demek ki içimizde bizi sinsice kemiren, yiyip bitiren ameller. Çünkü er ya da geç, ama bu dünyada ama ahirette riyakar kimsenin riyakarlığı, niyeti, kalbinde olan şeyler o kalbi hakkıyla bilen Allahu Teala tarafından ortaya çıkarılacaktır. E peki Rabbimiz rızasının gözetilmediği, samimiyetten uzak, ihlassızca yapılan bir amele değer verir mi? Böyle bir amele değer vermeyeceğine göre kıyamet gününde e, böyle bir insanın daha da fazla sıkıntıya düşeceği aşikardır, ortadadır kardeşlerim. Şimdi bir hadis-i şerifi yeri gelmişken paylaşmış olalım. Ahmet İbni Hanbel Hazretlerinin Müsned'inde yer alan bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki, dünyada kendilerine gösteriş yaptıklarınızın yanına gidin. Bakalım onlardan bir hayır görebilecek misiniz diye Allahu Teala kıyamet gününde riyakarlara e, seslenecek kardeşim. E, o zaman e, işte ne için riyakar kabul etmez? Öyle ki genişçe uzunca bir hadis-i şerifte İmam Müslim Hazretlerinin sahihinde yer alan uzunca bir hadis-i şerifte ana hatlarıyla Efendimiz Aleyhisselam üç kişiden bahseder, üç kuldan. Bunlardan birincisi şehit olmuş kimse, ikincisi alim, ilim öğrenmiş, alim olmuş bir kimse, üçüncüsü de son derece zengin olup Allah yolunda güya infak yaptığını söyleyen kimsedir. Allah korusun, Efendimiz Aleyhisselam'ın burada dikkat çektiği, e, altını çizerek bizi uyardığı ve bu duruma düşmemizi istemediği kimseler, adam şehit olmuş, can vermiş. E şimdi bu kimse kıyamet gününde getirilecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Allahu Teala ona soracak.
Benim için ne yaptın? O kimse diyecek ki ya Rabbi senin için canımı verdim, şehit oldum. Yüce Rabbimiz buyuracak ki sen yalan söylüyorsun. Ne için sen can verdin? Bana çok yiğit adam desinler diye. Ne kahraman adamdır desinler diye. Ve nihayetinde sana böyle de söylendi. Ya bak falanca adam çok yiğitti, çok kahramandı. Böyle denildi ve sen arzuladığın şeye ulaştın. Dolayısıyla artık ahirete bir şey okumak, ilim öğrenmek, ilim öğretmek Rabbimizin emridir. Efendimiz Aleyhisselam'ın yoludur, sünnetidir. Ecdadımızın, Evliyaullah'ın yoludur. Fakat bu yolda da tehlikeler var. Vay efendim işte falanca adam ne kadar da büyük bir ilim adamı, ne kadar da büyük hizmetlerle meşgul oluyor. Bu adam gibi bir alim gelmemiştir. Efendim ne güzel Kur'an-ı Kerim okuyor. Hani bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, öyle bir zaman gelecek ki insanların okudukları Kur'anlar, Kur'an-ı Kerimler şu hançelelerinden aşağıya çeviriyor. E tamam güzel ama asıl olan Kur'an-ı Kerim'den maksat bu mudur kardeşler? Nedir Kur'an-ı Kerim'den maksat? Evet, onun güzel okunmasıdır. E nefesimizin uzun olması, makamlarla okumak, bunlar önemli ama burada biz kendimizi, kendimizi mi ön plana çıkarıyoruz? Yoksa Kur'an-ı Kerim'in mesajını mı insanlara duyurmaya çalışıyoruz? Burada Kur'an-ı Kerim okudum, ezanlarla bütün kainatı çınlattım. Rabbimiz buyuracak ki sen yalan söylüyorsun. Ya falanca ne kadar büyük alim, ne güzel Kur'an okuyor desinler diye bunu yaptın. Ve bu da emeline, amacına ulaştı, ahirete bir şey kalmadı. O da cehenneme sürüklenecek. Bir kimse malını harcayıp duruyor, infak yapıyor. Ama ya falanca adam ne kadar cömert bir adam, bunun gibi el açık bir adam dünyaya gelmemiştir. Bunu desinler diye, cömert desinler diye yapıyor. Allah muhafaza, kalbine hükmedemediği için Rabbimiz ona da benim için ne yaptın diye soracak. O da ya Rabbi vermiş olduğun malı senin yolunda harcadım. Rabbimiz ona da, Rabbimizin huzurundayız. E, niyetlerimizi de o biliyor. İçimizdekileri de dışımıza vurduklarımızı da Rabbimiz biliyor. O zaman bizi yaratılanlar içerisinde en değerli kılan, yerde ve gökte ne varsa her şeyi bizim emrimize veren Cenab-ı Hakk'a ibadet ederken, Allah korusun böyle içerimizde dolaşan Efendimiz Aleyhisselam'ın tabiriyle gizli bir şirke bizi, amelde gizli bir şirke bizi götürebilecek böyle bir tehlike karşısında e, uyarıyor. Efendimiz Aleyhisselam da, sahabe-i kiram efendilerimiz de, alimlerimiz, Evliyaullah da değerli kardeşlerim, riya hastalığından kurtulabilmek için uzak, en yüce olanıyım.
Her kim bir amel işler de benimle birlikte başkasını ona ortak ederse onu şirkiyle baş başa bırakırım buyuracak, buyuruyor Yüce Rabbimiz. O zaman anlaşılıyor ki riya kendilerine bir e, şiar edinmişler. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Yüce Rabbimiz özellikle münafıkların riyakarlığından bahseder. Öyle ki şimdi mesela feveylül lil musallin, namaz kılanların vay haline. Kimdir o namaz kılanlar? Böyle Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için değil de gösteriş olsun diye bakın. Feveylül lil musallin ellezîne hum an salatihim sahun ellezîne hum yurâun. Göster ee, böyle riya yapmadan ihlas ve samimiyetle adayan kullarından eylesin inşallah Yüce Rabbimiz. Evet. Şimdi değerli kardeşlerim, yaratılış gayemizi de bu vesileyle hatırlamış olalım. Zariyat suresinde Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Sadakallahul azim gibi, sum'a gibi işittirme, duyurmaya çalışıyor. Ben işte bak geceleri teheccüd kılıyorum, şu kadar tesbihat çekiyorum, işte şöyle ilim adamıyım, böyle zenginim ama şöyle cömert adamım. Bu gibi hastalıklardan Rabbimize samimi kulluk niyetiyle uzaklaşmamız gerekiyor. Evet, kimi kandırıyoruz aslında sorusunu riya var mı yok mu biz de daha net bir şekilde anlamak için kendimize sıkça sormalıyız. Efendimiz Aleyhisselam'ın şu duasıyla bitirmiş olalım değerli kardeşlerim. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, Allah'ım bir yol göstericidir. Rabbimiz ihlas ve samimiyetten bizleri ayırmasın. Sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullar arasında bizleri de dahil eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz